Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız. Bu arada ben Fatma Zehra Korkmaz. Bu da babam Arif Korkmaz. Öncelikle oyunu anlatayım. Oyunumuz şöyle. Ben sorular yazdım böyle. Babam yandaki tahtaya yazacak. Yanlışsa bir şey olmayacak yani ceza falan yok. Cevap oluyor. Hadi başlayalım. Şimdi başlıyoruz. Birinci soru. Baba, en sevdiğim yemek.
En sevdiğin yemek. Çok zor geldi. Düşüneyim bakayım. Hı?
Bakalım. Ne? Söyle bize.
Tavuk dolması.
Doğru cevap arkadaşlar. Ben tavuk dolmasını çok severim. Hadi o zaman ikinci soruya geçelim. Sesten dolayı özür dilerim. Birazcık rüzgar çoğaldı. Evet, şimdi ikinci soruda kalmıştık. Baba, en sevdiğim renk.
En sevdiğin renk. Bir kız çocuğu olarak diyorum. Yani pembe.
Ve arkadaşlar yanlış cevap. Baba, benim en sevdiğim renk sarı.
Ama çok yakın birbirine.
<laughs> Morla pembe yakın.
Olsun, bu da yakın. Bütün renkler bizimdir.
Evet baba, benim en sevdiğim hayvan.
En sevdiğin hayvan.
Bunu da bilme artık ya.
Evet, biraz zor geldi. En sevdiğin. Aslında sen tüm hayvanları seviyorsun. Hayvanı sevmeyen insanları da sevemez. Buradan da bir yol açalım. Ve
Neymiş?
diyorum. Kuş.
Aa, hayır. Yanlış cevap.
Civciv.
Hayır. Evet. Yani civciv ve yavru köpek hayalim. Yani çok güzel bir şey.
Evet. Dört ayaklılar.
Evet. Dördüncü soruya geçtik. Baba, en sevdiğim kıyafet. Bunu ben de bilmiyorum.
En sevdiğin kıyafet. Sadece sallıyorum şu an. Abiye.
Hayır. Abiye değil çünkü o düğünlerde kullanıyorum baba. Hayır, ben genellikle yani evde veya dışarıda fark etmez. Pantolon ve tişört veya tayt.
Sport. Sport tarzı.
Evet.
Ama sorular çok zor.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi baba. Benim en sevdiğim ders.
Kızım. Senin en de sevdiğin ders boş derstir büyük bir ihtimal.
Hayır.
Beden eğitimi.
Doğru. Ben genellikle kosmeyi daha çok severim. Derslerden <laughs> sıkılıyorum.
Evet.
Benim çok kızdığım şey.
Aç kalmak dermişim. Haksızlığa çok kızıyorsun diye tahmin ediyorum.
Yani birisi yalan attığına veya haksızlık yaptığına birazcık sinirlenirim. Doğru cevap.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki soruya geçiyoruz. Baba, benim en sevdiğim dizi.
Senin en sevdiğin dizi. Eski yeni fark ediyor mu?
Fark etmiyor.
O zaman çocukluğunun dizisi diyorum ve tabii ki Alev Alev.
Bir şey söyleyeyim, ben Alev Alev'i unuttum. <laughs> Yani ben genellikle Kuzey Yıldızı'nı severim ama eskilerde Alev Alev'i severim.
Alev. Arkadaşlar bunu söylemeden geçemeyeceğim. Fatma Zehra küçükken Alev Alev dizisi vardı. O zamanlar popülerdi. Ve dizi bittikten sonra bana bakıp, biraz da tabii kiloluydu. 3-4 kat vardı kolunda etten dolayı. Ellerini böyle açarak Alev Alev bitti diye bir söz yapardı bize. Orada kalmışım demek ki.
Evet, doğru cevap Alev Alev. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçiyoruz. Baba, benim en yakın arkadaşım. Bunu bilirsin.
Tabii ki baban, yani ben.
<laughs> Hayır. Yani sen benim babansın, seni çok seviyorum ama benim en yakın arkadaşım Zeynep.
Olmaz. Kız çocukların en yakın arkadaşı babasıdır.
Okuldaki.
Kabul etmiyorum.
Tamam, senin dediğin gibi olsun. Evet, bir sonraki soruya geçiyoruz. Yaşadığım en komik an.
Yaşadığın en komik an. Ya o kadar çok var ki aslında ama en komiği olarak benim hatırladığım mı, senin hatırladığın mı?
Bana ait bir soru yani.
Ya mutlaka senin ama o zaman
Yani benim komik anımı söyleyeceğim.
ya senin her anın komik aslında ama yani en komik olarak düşündüğümüz zaman
Komik.
Hayır pardon, bu benim değil, bu Selin'in. Bu Selin'in. Arkadaşlar benim küçükken yani bir büyük ablam Hollanda'dayken klozete düştü. <laughs> O da Selin.
Öyle miydi? Karıştırdım o zaman.
Evet, bir daha
Bunu yazmayın. Direkt söyleyeyim istersen.
söyle.
Evet. Arkadaşlar Fatma Zehra'nın dikkat ettiyseniz konuşurken aksan olarak birkaç kelimeyi karıştırması ve ondan dolayı da konuşurken işte babam nerede, alev alev bitti gibi bir takım aksanlı olarak sesler çıkarması bence en komik anları küçüklük anlarıydı. Ve şu an hala arkadaş çevremiz Fatma Zehra'yı gördüğü zaman onları hatırlar ve tekrar ederler. Bence buydu.
Bir dakika, okunmuyor mu? Evet, sonraki soruya geçiyoruz. Baba, kaç kilom var benim?
Evet. Kaç kilon var senin?
Evet, ben kaç kiloyum?
Sen kaç kilosun? Rica etsem kalkabilir misin? Gramını da yazayım mı?
Yaz.
O zaman gramını sallıyorum şu an tamamen. Kiloyu tahmin ediyorum diye düşünüyorum. 37.4.
Tam bildin ama gramı 3 olacak. Ama arada bir fark var, yani bunu doğru sayıyorum ben.
Ama sabah tartıldığında 37.4'tün.
Dörttün. Demek ki 100 gram almışım. Yok, evet 100 gram almışsındır diye tahmin ediyorum.
Evet baba, benim en büyük hayal, evet en büyük hayalim.
Büyüyünce.
Evet.
Yani bilmiyorum, belki benim içimden geçiyor ama ben olmanı isterim.
Olmanı istersin.
Polis.
Yani polis de isterim ama benim yani düştü. Ve en önemlisi de YouTube'da büyük adımlar ve büyük her...
Yere gitmek istiyorum sizinle birlikte. Yani genellikle bu. Evet. Baba benim en... Ay pardon.
Benim ayak numaram kaç?
<clears throat> Şimdi ben sana en son ne zaman ayakkabı aldığımı hatırlamıyorum. Genelde o işleri annenle yapıyorsun ama yani ne kadar olabilir ki deyip
Küçük biraz ayağım.
34 diyorum.
Yanlış cevap diyorum ben de.
Çünkü ben en son aldığımda 32-33'tü.
Yani 35-36.
Demek ki arada büyümeler olmuş.
Evet ama
Demek ki neymiş? Seninle sık sık ayakkabı alacağız.
Evet arkadaşlar, geldik son sorumuza. Baba, en sevdiğim ve en sevmediğim huylar nelerdir? En sevdiğim ve en sevmediğim.
Şimdi aslında birçok var ama ben şöyle yapayım. Şöyle de göstereyim önce.
<laughs> Bilmiyorum.
Şimdi bu yazmakla bitmez. Ama sende çok sevdiğim huyların başında beni hiç yalnız bırakmamak geliyor. Nereye gidersen peşimden gelir. Yani nereye gittiğimin hiçbir önemi yok. Sadece gideceğim yere takılır. İyi veya kötü sormaz. O huyunu çok seviyorum. Çoğu zaman yanıma gelip bir şey ister misin, bir şeye ihtiyacın var mı demeni çok seviyorum. İşten geldiğim zaman kapıda karşılamanı çok seviyorum. Bütün yorgunluğumu alıyorsun. Aslında birçok huyum var öyle ama sevmediğim, yani gıcık demeyelim ama hani biraz itici huyların çok baskıcı olman. Yani bir şey istediği zaman hemen olsun istiyor. Saatine bakmadan gece gündüz fark etmiyor. O biraz baskı oluşturuyor.
Arkadaşlar videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve buralardaki videoları izlemeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.